Merhaba arkadaşlar. Bugün size La Roche Posay nemlendiricilerimi tanıtacağım. Biliyorsunuz ki benim cildim karma bir cilt tipine sahip. Kışın yüzümün bazı yerleri kururken T bölgem yağlanmakta. Kışın özellikle de ağız kenarlarım, göz çevrem kupkuru oluyor. Oralarım kupkuru olurken de burnum, alnım yağ içinde uyanıyorum. Bir de ben kışın sıcak duş almayı çok severim. O yüzden duştan çıktıktan sonra da e, cildimin yapısı değişiyor, kızarıyor. E, gözeneklerimin de dengesi değişiyor, yağ dengem değişiyor. Bu yüzden daha dengeleyici kremler bulmaya çalışıyorum. Yazın ise cildim e, zaten yağlanıyor. Yağla birlikte terliyor. Pasparlak bir cilde sahip oluyorum. Yani elimi attığımda yüzümden böyle sanki yağ fışkırıyor. Yani yazın da bunu dengeleyemiyorum. Neyse ki uzun araştırmalarım sonucu yaklaşık bir yıldır e, bir sürü ürün denedim. Özellikle La Roche Posay ürünlerini denedim. Şimdi size denediğim bütün nemlendiricileri hepsine tek tek nasıl olduğunu anlatacağım. Şimdi öncelikle Toleriane serisinden bahsedeceğim. Ee, şimdi bu krem gerçekten mükemmel bir krem ve içlerinde en pahalısı, onu söyleyeyim. Öncelikle sıcak duş aldığım zaman, duştan çıktığım zaman, cildimin bariyeri bozulduğu zaman özellikle gerçekten o kadar iyi yatıştırıyor ki o pürüzsüzlüğü, o güzelliği, o yumuşaklığı size anlatamam. Harika bir nemlendirici. Ee, ve şöyle bir şey var, sürüyorsunuz ve hiç krem sürmemişsiniz gibi, hiç o hissi yokmuş gibi, zaten cildiniz öyleymiş gibi gösteriyor. Nasıl bir şeyse harika bir krem. Yani en favorim bu diyebilirim. Ancak çok soğuk kış günlerinde fazla fazla kurursa ağız kenarlarım, göz kenarlarım ee, buna yetmeyebilir. Yani tam yüzde yüz e, nemlendirici etkisi hissettirmeyebilir diyebilirim. Effaclar K serisi ise e, nemlendirici olarak en beğendiğim bu oldu. E, çünkü gerçekten e, nemi hapsediyor ve cildinin nemlendiğini hissediyorsun. Yağlı bir his de bırakmıyor. Zaten bu gözenek için, gözenekleri küçültmek ve akneler için sebum dengesini sağlamak için. Yani ikisini şu an karar veremiyorum hangisi iyi diye. İkisi birbirinden güzel. Yani dediğim gibi çok kurursa cildiniz bu. Ama genel olarak tabii ki de bu yaz kış hiç fark etmez, Toleriane diyorum. Ve son olarak da Effaclar Mat serisi. Ee, dediğim gibi cildim çok parlıyor. Ee, ancak bu nemlendirici kışın yetmez. Yani tam anlamıyla nemlendirmez. Bu nemlendirici bence yazlık bir nemlendirici. Zaten gözenekleri sıkılaştırmak için ve parlamayı önlemek için adı üstünde mat yazıyor. Sonuç olarak şöyle sıralarsak, nemlendirme açısından en iyisi Effaclar K diyebilirim. Sonra Toleriane, sonrası ise Effaclar Mat. Tabii ki de üçü de birbirinden güzel ama ee, en genel geçer olan yaz kış kullanırım, her zaman çantamda da bulunsun, evimde bulunsun dediğim Toleriane serisi mükemmel. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.